Etkinlik 17. 0,6 mol hidrojen atomu içeren NH3 gazı ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Zaten A'yı cevaplasak diğerlerini takır takır çıkartırız. Hemen oran orantımızı kuralım. Şuraya yukarıya çıkartayım. Bileşiğin kaç mol olduğunu bir bulalım. Bu bileşik 1 mol olsa, pardon, bu bileşik 1 mol olsa, 3 hidrojenli 3 mol hidrojen atomu varsa, o zaman 0,6 mol hidrojen atomu içeren bileşik kaç moldür dedik. Buradan içler dışlardan kaç gelecek? 0,2 mol. Kaç tane demiş? 0,2 molü ne yapacağız? Yine 6,02 ile çarpacağız. Ne olacak? 12,04 diyeceğim ama şurada virgül olduğu için 1,204 diyeyim. Çarpı 10 üzeri 23. Yani şu sayıyı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 ile çarptık. Kaç mol azot atomu içerir demiş. Yine şuraya kocaman NH3 yazayım. 1 molünde 1 mol azot varsa 0,2 molünde 0,2 mol azot olacak. Kaç tane hidrojen atomu içerir demiş. Başlangıçta ben de 0,6 mol hidrojen olduğunu söylemişti. O zaman 0,6 çarpı, yine taneye geçiyorum. 6,02 çarpı 10 üzeri 23 dedim. Buradan kaç gelecek? 36. Oradan da 0,2 12, yani kaç gelecek? 3,612. 36,12 virgül kaydırdık. 3,612 çarpı 10 üzeri 23 tane geldi. Toplam kaç mol atom içerir demiş. 0,6 mol hidrojen vardı. Azotu da 0,2 olarak bulduk. Toplam 0,8 mol ya da dediğim gibi bileşik 0,2 mol. Baktığımda 1 azot, 3 hidrojen, 1 molünde 4 mol atom varsa 0,2 molünde kaç vardır deyip yine 0,8'i bulabiliriz. Kaç gram hidrojen atomu içerir demiş. 0,6 mol hidrojen vardı. Hidrojenin de mol kütlesi 1. 0,6 çarpı 1'den 0,6 gram geldi. Kaç gram azot demiş. Azot kaç moldü? 0,2 moldü. 0,2 bunu da mol kütlesiyle çarptık. Çarpı 14 dedik. Buradan kaç geldi? 2,8 gram geldi. Yan tarafa geçtik. Toplam 12,04 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içeren CH4 gazı ile ilgili. Hemen bunun da bir molünü bulalım. Şurası toplam 2 mol yapıyor. Bu kadar tane. 6,02'nin 2 katı. Ama 2 mol dememiş. 2 mol atom içeren demiş. Hemen geldim yine 1 mol CH4'te. 1 karbon var. 4 hidrojen var. Toplam 5 mol atom varsa Toplam 2 mol atom içerecekmiş. 2 mol atom içeren bileşik kaç mol? Bu oran orantıları kurarken birimlere dikkat edin. Çünkü mol ayrı şey, mol atom ayrı şey. O yüzden yani ben çok görüyorum şu 2 molü, 2 mol atomu 1 mol CH4'ün altına yazamıyoruz arkadaşlar. Oran orantıdan kaç geldi? 2 bölü 5'ten 0,4 mol geldi. Kaç tane demiş? Yine molü 6,02 ile çarptık. Ne oldu? 2,408 çarpı 10 üzeri 23 tane çıktı. Kaç mol karbon atomu içerir demiş. Yine kocaman buraya yazdık. 1 mol CH4'te 1 mol karbon varsa 0,4 molünde 0,4 mol karbon olacak. 1 molünde 4 mol hidrojen varsa 0,4 molünde oran orantıdan kaç gelecek? 1,6 mol hidrojen atomu gelecek. Kaç tane karbon? Yine 0,4'ü 6,02 ile çarptık. 2,408 çarpı 10 üzeri 23 tane. Kaç gram karbon atomu içerir demiş. 1 mol karbon 12 gram. 0,4 çarpı 12'den 4,8 gram geldi. Kaç gram hidrojen atomu içerir demiş. Hidrojen ne kadardı? 1,6 moldü. Zaten mol kütlesi bunun 1. 1 çarpı 1,6'dan 1,6 gram burası da geldi.